Bir biliyorum bunu. Dur. Şunu bir izleyelim abi. Şunu bir izleyelim. Bekle. TikTok aslında mükemmel bir uygulamaydı. Dünyanın dört bir yanından insanlar bir araya gelir ve kendi özgün içeriklerini paylaşırlardı. Ama zamanla işler değişti ve artık TikTok'ta sanal dilencilik çağı başladı. Bu durum öylesine popüler bir hal aldı ki bu videoyu gören sen hemen tıkladın. Merak etme. Hata yapmadın. Ama aynısını onlar için söyleyemeyeceğim. Onlar kim mi? Bir 5.5 <laughs> bir yatı vurun gelsin ya. Delireceğim bir yatı vurun. Sana kötü bir haberim var. <laughs> Sen, zaten <laughs> Sen zaten delirmişsin. Sen zaten <laughs> delirmişsin. 10, milyar, 10 <laughs> milyon nerede? 10 milyar nerede? Ne oluyor? <gülüyor> Çok iyi. <laughs> <y> <Allah gülüyor> Kim lan bu çocuk? aya <laughs> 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 hayata hayata karşı bakış açı gibi diyorum ya. Emir sana benziyor lan. <laughs> hayır hayır şaba <şafağa> benziyor. Bu <laughs> Emir'in olma ihtimali var gibi de saçtan kaybediyor. Falan, şaka mı bu? <laughs> şaka mı bu? İzle. İzzet kim oğlum? O kız o kız. İzzet bacınız. Ne, ne oluyor? Kafayı <laughs> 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 Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor? Bu sürekli deli oldum, kafayı yedim, çıldırdım yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde bulunmuyorum. Arkadaş zaten söylememe gerek. Mua gibi mi? Mua'nın benim izleyicim çıkması ve benim de Mua'yı izlerken Mua'nın bunu bilmemesi, Mua'nın beni izlerken benim Mua'yı bilmemem. Nasıl? Düşün. Muay'la yakında bir PUBG'miz var ha bu arada. Muay'ı bilenler de harbi oldur. Bak Mua, Vol 43, Vol 44 gelmiyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bir bilginiz olsun. Öyle bir olay var. Abi Ama tam, evet. tam başlamasının tam zamanı aslında. Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet'in şu an yapması gerekeni TikTok girmesi gerekiyor. <laughs> Sadece <bundan sonra. gülüyor> Bak, tam. Siktir esin o bekleyin o bekleyin. TikTok 1, 2, 3, 4, 5, 6 Muay kral kral. Mua. Fena olur abi ya. Mu var ya. muhakimdir kimdir? Yazın bulun abi. Mehmet Uygar Aksu mükemmel bir şey. Bir senedi, bir buçuk sene beni takip ediyormuş bu abi. Haberimiz yok. Geçen gün videosuna nasıl geldim dedim. Ne yapıyor acaba? Girip bakayım profil senin onu takip etti yazıyor. Ve bunu takipteydim ama mantıksız bir şekilde takipimde, takipimde yok. Mesaj gönderden gördüm. Yok bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. Kral e, Ay, ay seni. Senin, senin, o ne lan? Selim ne, yapıyor yapıyor. ne yapıyorsun onu blood... <laughs> <Simit atıyorum. gülüyor> <Temir azal gülüyor> bu lan... Ayecik. <laughs> atıyorum. Pis pis. En azından hadi sen. Simen atıyorum. Buradan bu vardı. Görüşememiş. Simen atıyorum. Git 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 çekti. abi. Çabuk sus artık. <laughs> Çabuk sus artık. <gülüyor> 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 Güzel.

Baya Bedir bak TikTokçulara ben böyle kaydıkça bir de böyle şeylerin çıkması var ya beni bir daha böyle mutlu ediyor ya yemin ediyorum bak. Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Kardeş bu ne? Ne lan bu? Lan bunu grik mırik hiçbir yere kakalayamazsın bunlar. Bunlar haris moris bizden yani. Hareketlere bak ya. O, vallahi bize rezil ediyor bunlar ya. Bunların topluca alıp bir tımarhaneye kapatılması lazım abi. Bunun da Gerçekten bizden vergi mergi buna benzer şeyler kesildiğinde abi bunlara gitsin anladın mı? Birbirimizi şey yapalım yani nötrleyelim yani anladın? Bu dışarıya bir zarar olmayalım hep birbirimizi arasa kapatalım. Bunlar değil bunlar ne bu kardeş bu ne ya bu tip ne oğlum simit atıyorum hala simit atıyorum muhabbetini ben anlamadım. Simit atmak nasıl ya cirit atmak gibi mi diyor simit atmak, cirit atmak var bildiğin kadar. simit atmak ne? O şey yapıyor herhalde ya. İşte leyleklere simit atıyorum deyip ondan sonra kendini leylek falan yapıyor herhalde. Ha. Ben onu anladım yani. Öyle değil mi oğlum? Öyle işte o, simit atıyorum. Ne sonra leylek taklidi yapıyor işte. Değil mi? ha martı lan nereyle oğlum hakikaten ya. Martı yoksa, yoksa can Mart ya. acaba? Martıya niye gönderme yapıyor? Martının ne suçu var amına koyayım ya burada? Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Yapıyor? Ne... Sesi kesildi Sasuke. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş... <laughs> ne? Senin gibi gül daha. Direnci yani. Seni gibi gülüyor bak. Ya, sana bir şey be? demeyeceğim. Her <laughs> an keşfete çıkıyor ya. <laughs> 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 165'ti, 124'e düştü. Ne artmış? Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi keşfet? Keşfeden aklımı <gülüyor> <gülüyor> Sen şaka yapıyorsun. Neden ne yapıyor aklını... bu? Bir dakika. Sen şaka yapıyorsun. Ne? <laughs> Soske sen dur dur biti. Sen kapat abi. Tamam abicim. abi ben çıktım. Çık yani iki dakika bir gel. Bir i̇ki bir dakika, dakika sonra gel. Ya bir Ziyade, iki. Hüseyin partner ver çıkarımı. Oha 22.000 kişiyiz be 22.000 amına koyayım ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum memememi ya. <laughs> hadi. bin de açıyorum mememi. Şu an açıyorum abi. Şu an bak. Bak burada. Bundan büyüktür yemin ederim benim baba. Biraz vücutluyum çünkü anladın mı? Oradan kaparız yani. Bak bak bak. Hop. Hadi hadi. Hemen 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 hemen. Hemen. Bu ne ya? şey muhabbet olmuş abi açacağım açacağım falan muhabbet olmuş herhalde. Namus Yasak de. normalde ya böyle şeyler aslında. Teşekkür edelim için arkadaşlar. Aa. Ne oluyor Sasuke? Aa. Sasuke ne yaptın? Sasuke? Sasuke? Ne var abi ne? Sen de erkeksin tabi anladım da yani ne yapıyorsun lan? <laughs> Buradan klip mi bir şey alın. Bu <laughs> ne oğlum? Mağazı tık daha Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne <laughs> yapıyorsun lan ne Sasuke? Ne abi? Oğlum ne abi? hazır gidiyordu el ayak senin. <gülüyor> <gülüyor> <Teşekkür> <gülüyor> Neyse, bak bak. <gülüyor> <gülüyor> Dur bir daha bir daha bekle. Sasuke iyi izle iyi izle burayı. Ne? <laughs> Teşekkür edelim unutanlar için arkadaşlar. <laughs> bak gene ses veriyor, gene ses veriyor. Vallahi çocuğun bakanı bozuk. Oğlum sen nasıl bir sapık bir şerefsizsin ya. Var abi? Oğlum önce git bir sünnet ol, pezevenk. Of. Naruto, Naruto. Naruto. Sasuke'ye peçete getir çabuk, seni. <laughs> Peçete getir, getirsa, Semaçsk'e peçete. <laughs> Naruto da bak koşraydı gülüyor şimdi. <gülüyor> abi benim. Abi geç buraya boş ver seni ya. Sen beni <laughs> ayağa kaybediyor. Bir beş saniye daha uzatayım istersen. Tekrar yapsa da abi. İzlemiyorum. Senin keyfine göre. <laughs> Teşvheden atlımı sip. Sasuke? Aç aç. Sasuke mi kaç? Mi kaç. Mi kaç. Go. Siz de konuş. <laughs> Ne diyorsun Tasuki'ye? Unutamadık işler, kazançlar. Sesine bak Naruto, koş abicim. Abi, çıkkan... Senin peçete. <gülüyor> Sen... <gülüyor> Sıkıntı, ben böyle <laughs> bir şey olduğunu <laughs> <peçete> bu arada. <laughs> o, farklı <bilevel> <laughs> <Ben> bu farklı bir level ya. Ya bu çocuk... <laughs> ya gerçekten çok yazık. Şimdi bir TikTok'a girelim. Evet burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar. Herkes sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor. Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor. Takip edin arkadaşlar ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept <laughs> oluşmuş. Hayır almam. Neden? Neyi alır mısınız? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin geri zekalı olduğunu. Hayır, almam. Anlamadım Neden ben. Şey, Hayır, takip alıyor ne takip. Al Alperen'in takip alır mısınız ha. diyor. Hayır, bir herhalde. Neden alıyorsun? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin geri zekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama yapmadan onları yönlendiriyorum. Niye geri zekalı çünkü? Hediye atanları takip ediyormuş arkadaş. E biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane. Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşa. Çünkü ben bir geri zekalıyım ve enayi olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını. 770 <laughs> jeton. En pahalısı hangisi? Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim. Dur bir dakika. Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çalıt atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağışlatacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım. Vay. Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için karkış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize bağışlayalım. Askerlerimizin yıllardır teröre karşı sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını... ...ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum. Peki ya siz ne istiyorsunuz? Kral hareket. Baya iyi yani. Güzel bir sosyal vermiş. Herkes olur. Nefes iyi miydi o? Hmm, galiba. <laughs> Baya iyi. Helal be. Valla böyle bir şey kimse beklemedi ama hakikaten ha. Çok iyi yapmış çocuk. Çok iyi adam.